Efendim biz de emniyetçi çocuğuyuz. Öyle televizyonda aranıyor maranıyor şeysini görünce bizzat ben kendim geldim efendim. Bakın ben reklamda oynadım. Sadece ve sadece reklamda oynadım amirim. Benim malın üretim, tedarik ve dağıtımıyla uzaktan yakından hiçbir alakam yoktur efendim. Konuyla ilgili menajerimi aradım. Kendisi telefonu açmadı. Ne yapıyorsa artık. Ondan sonra Murat Cemcir'i çağıracaktım efendim ki kendisi benim oyuncu arkadaşım olur. O da telefonu açmadı. O da ne yapıyorsa artık. Efendim bakın vatanımıza milletimize musallat olan bu illetin en büyük düşmanı zaten benim efendim. Bakın 3-5 gün beni nezarethanede yatırın eğer suçluysam. Ben kadın yüzü görmeyeyim efendim, orada kalırım ben. Tabii siz bilirsiniz. Sizin şeyiniz, inisiyatifinize kalmış efendim.
Yok oğlum, daha bir suçlama yok. Araştırıyorlar. Adresin var zaten bizde. Bir şey çıkarsa bir şafak vakti kapında biteriz. Doktor hanım neden getirdin yanında?
Bunu mu? Efendim ben Tülay'la Murat'ı arayınca onlar da telefonu açmayınca efendim biraz kıllandım açıkçası. Merakıma yenilmiş bulundum. Bunu aradım. Allah'tan bu telefonu açtı. Bu da şimdi yanımda duruyor. Nezaret gibi bir durum olmaz. Hani bir B planı olsun diye. Bu. Gel. Ne?
Amirim, dışarıda biri var. Acil sizinle görüşmek istiyor.
Tamam, siz çıkabilirsiniz.
Efendim alayı yalan. Ben sadece vatandaşlık görevimi yapıyordum. Daha fazla da ifade vermeden avukatımı talep ediyorum.
<laughs> Edersin, edersin. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Evet, çok boş bir giriş oldu, evet. Fark ettim ben de.
Efendim bu arada Bağcılar'da Hüseyin abinin nargile salonunun arkasında Kural Otopark var. İstediğiniz zaman araçlarınızı getirebilirsiniz efendim. Sağ olun.
Neyi bekliyoruz?
Bilmem. Gidelim mi? Nereye?
Ben ev yani.
Ya Ferideciğim kusura bakma seni de aradım, rahatsız ettim. Murat'la Tülay açmayınca.
Ay olur mu canım öyle şey? Ben de başım sıkıştığı zaman aramıyor muyum seni? Arkadaşız biz.
Ama sen Rüstem abiyi arıyorsun. O beni arıyor.
Ama ben de biliyorum artık Rüstem abinin seni arayacağını. Ondan arıyorum.
Vallahi ama.
Vallahi.
Ah, ben seni eve bırakayım ya Ferideciğim. Bal zehirlenmesi. Gerginim biraz.
Kötü müsün o kadar?
Ha?
Kötü müsün o kadar?
Kötü gibiyim Feride ya. Nezarete atarlar diye geldim bir iki gün. Kaza maza olmasın diye.
Ha.
Sende durum ne?
İşte yani. Bana bak, dayanamayacak gibiysen gidelim istiyorsan.
Öf. Of. Allah'ım yarabbim ya. Hastalık hali diyorum ya. O kadar abartmaya gerek yok.
Ahmet ya.
Heh.
Bir iki tek mi atsak? Konuşsak biraz. Biliyorsun 3 hafta sonra gidiyorum ben.
Ben bir tek atacağım. Biliyorum biliyorum ben <laughs> hatırlatma kurdum telefona. Her gün kalan gün sayısını hatırlatıyor bana sağ olsun.
Sağ sola saldırmayacaksan gidelim mi?
Gülme kızım. Allah hastalık hali. Gülme. Dokunma bir de bak. Dokunma.
Çalışacak mı bu?
Çalışır.
Ahmet kaç şeker koydun öyle?
9. Damarlar sıkışsın sündürsün diye Ferideciğim. Yoksa kafama kan gitmiyor, cümle kuramıyorum. Gülme kızım, gülme ya. Tıbbi bir durum, Allah Allah. Vay anasını arkadaş ya. Bütün ülke 15 yaşına döndü ya la.
Vallahi ben de hiçbir şey anlamadım.
Sen aldın mı bilet millet?
Aldım. Eşyaları toplamaya başladım ufak ufak. Annemlere göndereceğim. Artık onlar da hatırlar.
Vallahi bak yani iyi ki de gidiyorsun denmez de. Yani istiyorsun da gidiyorsun hani. Gidiyorsun, isteyerek gidiyorsun. Ben onu çok şey yaptım yani. Seviniyorum senin adına.
Sağ ol. Sizin de film yarın final sahnesini çekiyormuşsunuz. Bir sürprizim olabilir. Ben de onun için çok seviniyorum Ahmet.
Seviniştik ne güzel.
Özleyeceğim be seni Ahmet.
Vallahi seninkini özlemek denecekse benimkine ne denecek Feride bilmiyorum. Ben seni hep özleyeceğim. Belki de közleyeceğim. Hatta daha sonra tökezleyeceğim ama geçecek. Yok. El tutmak olmaz. Hastayım, bu gece olmaz. Gülme kızım, o kadar konuştuk şimdi onun üzerine bir de yani olmaz, kötü olur. Hani olur. Olmaz diye bir şey yok. Olur ama işte kötü olur. Senin için kötü olur.
İyi de ben hasta değilim ki.
Hangi anlamda?
Benim midemi yıkadılar ya. İyiyim yani.
Vallahi mı?
Vallahi.
Kalkalım mı yavaştan?
Olur kalkalım.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.